İyi akşamlar arkadaşlar. Biraz önce tahta karşısında size iade faturalarını anlattım. Bu muhasebe konu anlatımı isimli oynatma listesi eskisi kadar tabii sık güncellenmesi de yine de büyümeye devam ediyor. Güzel bir video oldu, başarılı oldu diyorum. İşte sesim de biraz kırçıllanmaya başladı. <laughs> Konuşmaktan olduğunu varsayıyorum videoda. Tabii eskisi kadar kamera karşısında zorlanmıyorsam, biraz daha rahatsam da yine yaş olarak olabilir, bilmiyorum. Performans olarak beni zorluyor. İşten geldik yorgun argın. İşte çoluk çocuk diğer odada hızlıca bunu çekmeye çalışıyorum. Arada derede diyorum. Neyse çok uzatmayayım, karşınızdayım. Çünkü biz muhasebecileri ilgilendiren, yakinen ilgilendiren bazı gelişmeler oluyor. Nerede? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Meclise bir kanun teklifi sunuldu ki yasalaşacaktır. Çünkü iktidar partisi tarafından sunulduğu için ki oy çokluğu kesinlikle yasalaşacaktır ki iyi şeyler var içinde. Asıl fokus olmamız gereken, benim büyük kitleleri ilgilendirdiğine emin olduğum şey geçici vergi ve kurumlar vergisi ile ilgili olan yenilikler olacak, yeni gelişmeler. Şöyle ki biliyorsunuz biz çoğumuz kurumlar vergisi mükellefiyiz ve her kurumlar vergisi mükellefi aynı zamanda geçici vergi mükellefidir. Geçici vergi dediğimiz şey nedir? Kurumlar vergisinin peşinen yılda 4 defa 4 çeyrekte önden hesaplanması ve varsa ödenecek vergi ödenmesi anlamına geliyor. Yenilik şu: 4. dönem geçici verginin artık olmayacağı. Tamam mı? Artık bundan sonra 1. 2. ve 3. dönem geçici vergileri beyan edip hesaplayıp varsa ödeyeceğiz. 4. dönem için herhangi bir geçici vergi beyannamesi vermeyeceğiz. Bunun yerine ne olacak? Bunun yerine direkt kurumlar vergisi olacak. Yani 1., 2., 3. hop kurumlar vergisi vereceğiz. Neden böyle? Çünkü bu uzun zamandır biz muhasebecilerin de üzerine bir angarya yük gibiydi. Biliyorsunuz mali yılı takvim yılı olan örneğin bir firmanın ikinci dönem geçici vergisi neydi? 1 Ocak'la 30 Haziran arasını kapsardı. Üçüncüsü 1 Ocak'la 30 Eylül'ü, dördüncü dönem geçici vergide 1 Ocak'la 31 Aralık'ı kapsardı. Bu 1 Ocak'la 31 Aralık zaten kurumlar vergisinin kapsadığı bir dönem. Yani biraz üst üste binmiş gibi oluyordu dördüncü çeyrekle kurumlar vergisi. Tabii beyannameler farklı, içerikleri farklı, kurumlar vergisi üzerinde birçok ekler vesaire özel şeyler var. Ama ne olursa olsun zaten dördüncü, yani eğer ki dördüncü dönem geçici vergiden sonra bir değişiklik yapmamışsak, bir değişiklik yoksa zaten dördüncü dönem geçici vergiyle kurumlar vergisinin toplamları, yani içeriği zaten birbirine eşit oluyordu. Bu angaryadan, bu mükerrer yükten kurtulmak açısından olumlu olduğunu düşünüyorum.
Bu geçici vergi tarafı. Kurumlar vergisinde nasıl bir şey var? Yine takvim yılı bazında bakacak olsak hesap dönemine 4. dönem geçici vergi için biz ne zaman veriyorduk normalde? Beyannamemizi en geç Şubat ayının 17'sine kadar veriyorduk, hafta sonunda vesaire denk gelmiyorsa. Ondan sonra ne yapıyorduk bunu verdikten sonra? 1,5 ay kadar sonra da en geç Nisan ayının sonunda kurumlara veriyorduk. Şimdi bu teklif veren abiler diyor ki madem diyor bu geçici vergi oradan sökülüp alındı çıktı, Nisan'a kadar beklemenin bir anlamı yok. Biraz uzun oluyor diyorlar ve bunu bir ayda geri alıyorlar. Yani artık bundan sonra yasalaşırsa, ki yasalaşacaktır dediğim gibi, bizim kurumlar vergisini beyan edeceğimiz tarih, son tarih Nisan sonu değil Mart sonu olacaktır. Birinciyi vereceğiz geçici, ikinci, üçüncü hop direkt kurumlar. O da 30 Mart. Buna ek olarak bir bilgi daha vereyim. Bir de şu var. Bir de gelir vergisi mükellefleri de gelir vergisi beyannamesini şu anda Mart sonuna kadar beyan etmekteler. Onlar da yine bir ay geri alıp Şubat sonu beyan edecekler. Bu da ayrı bilgi. Tabii bir kanun teklifi diyoruz ama bir değil aslında. Bir kanun teklifi var ama içinde bir sürü madde var. Biraz torba gibi, torba bir kanun teklifi gibi bizleri muhasebecileri ilgilendiren birçok kalem var. Şimdi gün içinde ben ilgili linkleri tıkladım, baktım. Aklımda kalan şeyleri şimdi sizlerle paylaşayım ama hepsini görmek için bu videonun açıklama kısmına ben link koyacağım, bulup koyacağım. O linkten inceleyin çünkü hepimizi ilgilendiren şeyler var. Özellikle bu geçici vergi, kurumlar vergisi tabii ki. Bunun yanı sıra şöyle şeyler de var. Mesela amortismana tabi sabit kıymetlerin değerlenmesi ama ihtiyari, isteğe bağlı değerlenmesi konusu var. Bir. İki, biliyorsunuz bu amortismana bağlı sabit kıymetlerin, iktisadi kıymetlerin amorti edilmesinde kullanılan bir tanım var, bir kavram var. Faydalı ömür. Yani faydalı ömür şu demekti biliyorsunuz. Bir amortismana tabi bu sabit kıymet ne kadar sürede tamamen giderleşecek? Bu faydalı ömür Maliye Bakanlığı tarafından beyan edilmektedir, açıklanmaktadır. Şu ana kadar buna uymak zorundaydık. Artık şöyle bir şey diyorlar. Bu faydalı ömrün iki katına kadar istenirse de ihtiyari olarak faydalı ömür kullanabileceğiz. Örneğin bir demirbaşın faydalı ömrü 5 yıl olarak açıklanmışsa ben bunu firmamda 6 yıl, 7 yıl, 8 yıl veya 10 yıl olarak kullanabilirim. Ama 11 olmaz. En fazla iki katına kadar. Bu da başka bir yenilik. Başka ne var aklımda kaldığı kadarıyla? Vergi incelemeleri artık mesela Firmanın ofisinde olmayacak. Vergi dairesinde olacak. Böyle bir şey geldi. Başka ne var? Özel usulsüzlük cezaları için bir şey var. Limit geldi. 5000 lira ve altı için, 5000 liranın altı için, 5000 lira dahil mi emin değilim. 5000 liranın altı için artık uzlaşmaya gidilemeyecek. 5000 liranın üstü için uzlaşmaya gidilebilecek. Böyle bir şey var. Başka ne var? Biliyorsunuz şüpheli alacak karşılığı denen bir kavram vardı. Bunu anlatmıştım. Ne demekti o? Dava konusu yaptığım alacaklarımı ben gelir tablosuna gider olarak, karşılık gider olarak atma hakkım var. Yalnız bunun da bir yavrusu vardı. Ne deniyordu? Dava konusu yapmaya değmeyecek kadar küçük olan bir tutarsa sen ihtar çektin, defalarca istedin, adam sana ödemiyor. Bunu da gider olarak karşılık ayırabilirsin deniyordu. Ama biraz muallak bir kavramdı. Yani küçük ne yani? Ne kadar küçük? Yani benim için küçük 500 lira, senin için 3000 lira, 5000 lira bilemem yani. Bu hani ne kadardı? Artık bunu da adını koymuşlar. Demişler ki bu tutar 3000 lira. Yani 3000 liradan azsa dahil mi bu tutar emin değilim. 3000 liraysa, 3000 liradan fazlaysa böyle bir hakkın yok ama 3000 liradan azsa bunu direkt tabii önce isteyeceksin, ihtarı çekeceksin, isteyeceksin, elinden geleni yapacaksın. Olmuyorsa şey yapabiliyorsun bunu. Direkt karşılık gider olarak gelir tablosuna aktarabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey de var. Başka ne var? Yani dediğim gibi o alt tarafa linki bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Aklıma bir şey daha geldi. Şu da var mesela. Biraz teknik bir konu gerçi de. Nakdi sermaye artışından kaynaklanan bir indirim hakkı oluyor firmaların. Yurt dışından geldiyse para. Artık %50 değil %75'e bu faiz oranının şeyi çıkarılmış, oranı çıkarılmış. Bu da biraz teknik bir konu ama araştırırsanız ilginizi çekerse bunu görebilirsiniz. Sadece bunlar da değil başka bir takım maddeler de var. Dediğim gibi linkten bakın. Gözünüz kulağınız açık olsun. Takipte kalın, hoşça kalın.